Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Uzun zamandır görüşemiyoruz. Ee, bunun bir nedeni var. Nedeni de benim. <laughs> Ee, biraz e, keyfime bakayım dedim. O yüzden bir ara çok aslında şey e, video çektim. Ama yüz yüze video değildi. Yüz yüze çoktandır çekmedim. Dedim bir, bir video çekeyim, biraz dertleşelim, görüşelim, konuşalım. Belki özleyen vardır. Belki. Yoksa da yapacak bir şey yok. <laughs> Koyacağım, videoyu koyacağım. Seyreden seyreder. Ee, ben gayet iyiyim. İnşallah siz de iyisinizdir. Ee, neden bahsedeceğiz? Neden bahsedebiliriz kadınlardan? Neden bu konuyu seçtim? Çünkü çok aslında temel ve çok önemli bir konu. Günümüzün problemi. Erkeklerin yaptığı çok büyük bir hata e, ve bunun farkında değiller. Şimdi olay şu. Kadın erkek ilişkisinde cinselliği kim kontrol ediyor? Tabii ki kadınlar. Peki ilişkiyi kim kontrol ediyor, etmesi gerekiyor? Erkek. Erkek ilişkiyi kontrol etmesi gerekirken bunu yapmıyor. Zaten e, ilişkileri genelde kadınların bitirmesinin nedeni de bu. Tamam mı? Bunu açıklayacağım şimdi. Çünkü genelde yüzde seksen, Amerika'da bunun araştırmaları yapılmış. yüzde seksen oranında, galiba yüzde yetmiş dokuz mu neydi? Ee, ilişkiyi kadınlar bitiriyor. Hatta eğitim düzeyi üniversite seviyesinde olduğu zaman bu daha da yüksek. Şimdi kadınlar cinselliği kontrol ettikleri için ki yani bunu kolayca vermiyorlar. Aslında cinselliğe ulaşmak günümüzde çok kolay ama kadınlar bunu e, ilişki söz konusu olduğunda erkeklere çok kolay vermiyorlar. Tamam mı? Birçok şey istiyorlar. İşte e, istedikleri erkek olacaksın, belli bir e, seviyeye gelmiş olacaksın, işte e, Parasal yatırım yapacaksın, e, restoranlara götüreceksin, para harcayacaksın, e, karakterine, kadının karakterine e, saygı duyacaksın. Ondan sonra onun hazır olmasını bekleyeceksin. Bir sürü şey. Ki bunlar tabii ki erkek olarak belli bir seviyeye gelmen lazım. Belli, belli olgunluk. Ya bunların bunların sunabilmek kolay değil. Tamam mı? Uzun sürüyor. Zaten o yüzden erkeğin en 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 iyi yaşı otuz altı yaşları otuz altı otuz yedi diyorlar ya. Sebep de bu. Tamam mı? Kadınlar erkekleri cinsellik için çalıştırıyorlar. Tamam mı? Ve erkekler de cinselliği elde etmek için her şeyi yapıyorlar. Ama cinsellik kadınların kontrolünde iken ve kadınlar erkekleri cinsellik için çalıştırıyorken erkekler kadınları ilişki için çalıştırmıyorlar. Yani kadınların ilişkiye yatırım yapmasını sağlamıyorlar ve bunu da talep etmiyorlar. Neden? Çünkü cinsellik, o kazandıkları cins, cinselliği kaybetmek istemiyorlar. Tamam mı? Bu da çok sıkıntılı bir olay. Çünkü bir kadın ilişki için çalışmadığı zaman, tamam mı? O ilişkinin değeri kalmıyor. Değeri düşüyor. Nasıl pahalı bir şey aldığınız zaman, bir yere gittiğiniz zaman pahalı bir şey aldığınız zaman e, kafanızda ne vardır? Bunun kalitesi iyi. Kaliteli. Yani değerini arttırıyor. O, o malın değerini arttırıyor. Ama kadın, erkekler kadınları ilişki için yatırım yapmaya e, teşvik etmedikleri için, bunu talep etmedikleri için, tamam mı? Kadınlar en küçük şeylerde erkekten ayrılıyorlar. Nedenler çok çok basit şeyler. Aa, eskisi gibi hissetmiyorum. Bu tür şeyler. Kadınlar artık hamileyken, yeni çocuk sahibi olmuşken, kırk sene evli kalmış, otuz sene evli kalmışken erkekleri bırakıyorlar. Tamam mı? Bunun nedeni de çünkü erkeklerin kadınlardan e, ilişki için fazla yatırım yapmalarını istememeleri. Tamam mı? Bu, bu bence en önemli nedenlerden biri. Yani bir kadının bir ilişkiye girmesi çok kolay.
Ve ilişkide çok fazla bir şey yapmadan ilişkiyi devam ettirmesi de çok kolay artık. Erkekler kadınlardan fazla şey talep etmiyorlar. Kadın olmaları yetiyor ve cinsellik vermeleri yetiyor. O yüzden o yüzden kadınlar erkekleri çok kolay terk ediyorlar. Ondan sonra erkekler de e neden bu böyle? Çünkü çünkü belli standartlar koymuyorsunuz. Kadınları çalıştırmıyorsunuz. Tamam mı? Kadınları yatırım yapmaya teşvik etmiyorsunuz. Kadınların yatırım yapması gerektiğini onlara bir şekilde ifade etmiyorsunuz. Davranışlarınızla, davranış tarzı, tarzınızla, karakterinizle bunu kadın kadınlara öngörmüyorsunuz. Sıkıntı burada. Durum böyle olunca sizi çok kolay te- terk ediyorlar. En küçük bir anlaşmazlıkta. Çünkü ya bir ilişkiye girmek, bir iliş yani bir iliş, birisiyle bir ilişkiye girmek bu kadar kolay olursa, ilişkide de fazla bir şey, o kadından fazla bir şey istenmeyince bu ilişkinin ucuz olduğunu gösteriyor. Çok kolay olduğunu gösteriyor. Çok kolay şeylerde çok kolay. Yani şey diyorlar ya, kolay gelen kolay gidiyor. Yani hayatta da böyle. Bir şeyi çok kolay, parayı çok kolay kazandığınız zaman çok kolay harcıyorsunuz. Zor kazandığınızda harcarken iki kere, üç kere, beş kere düşünüyorsunuz. Ama çok para harcadığınızda hiç düşünmüyorsunuz bile. Harcıyorsunuz. İlişkiler de böyle. İlişkiye girmeleri çok kolay. İlişkide olmaları çok kolay. Tamam mı? Ama bunun tam tersi olduğunda kadın en küçük, en küçük bir şeyde çekip gitmiyor. En küçük bir şeyde karakter atmıyor sana. Sana zor olmuyor. En küçük şeylerde karakter atmalar başlıyor. En küçük şeylerde ee, bak giderim, tamam mı? E, rest çekmeler.
Ve siz de, siz de o cinsellikten dolayı, genelde bu cinsellikten dolayı şey yapmak istemiyorsunuz. Nedir o? Ee, bu yapılan şeylere göz yumuyorsunuz. Tamam, nereye kadar göz yumacaksınız? Belli bir saatten sonra zaten kadın istemiyor. Tamam. Peki şimdi abi diyeceksin, tamam bu böyle, nasıl yapacağız bu işi? Nasıl önleriz bu işi? İlk aşamada kendinizi, kendinizi geliştirmeniz lazım her açıdan. Maddi açıdan, manevi açıdan ve kadın erkek dinamiklerini öğrenmeniz, bilmeniz gerekiyor. Bunlar çok önemli şeyler. Belki herkes aynı şeyi söylüyor ama bunlar önemli şeyler. Artı, artı sadece bir kadına e, odaklanmayacaksınız arkadaşlar. Yani bir tek kadına cazip görünmeye uğraşmayacaksınız. Bütün kadınlara. Bütün kadınlara. Kadınlara genel olarak nasıl cazip olurum bunu öğrenmeniz gerekiyor. Tabii ki işte bu, bu şey, bu yüzden şey önemli. Kadın erkek dinamiklerini öğrenmeniz çok önemli. Tamam mı? O, e, bu arada kitabım, e, e-kitabım var. Kadınları Elde Etme Sanatı, e, Mükemmel Flört Planı diye. Onunla ilgili linki videonun altına koyuyorum. Bu videoyu beni tanımayan birçok kişi seyrediyor. E, kitabımı okumak istiyorsanız linkten tedarik edebilirsiniz. Reklamlar bitmiştir. <laughs> Tamam mı? E, belli bir kadına e, şey odaklanmıyorsunuz. Belli bir kadına odaklanmıyorsunuz ve kadınlarla çıkmaya devam edip eğer cinsellik olduğunda, tamam mı? Ee, işte, ilişki, ilişki talep etmiyorsunuz. Genelde erkekler illaki ilişki talep ediyor. Aa işte beraber olduk. İlişki, ilişki, ilişki. Bununla ilgili çok video yaptım. Ne yapıyorsunuz? Yakalıyorsunuz, bırakıyorsunuz. Yani aranızda bir şey oldu, tamam mı? Kadının üstüne gitmiyorsunuz.
Nasıl bir kadınla beraber oluyorsunuz? Siz bıraktınız, ya bıraktınız derken yani çekip gitmiyorsunuz. Kadının size gelmesini bekliyorsunuz. Yani bir kadın sizin, sizin iyi bir erkek olduğunuzu düşünmesi gerekiyor. Yani bu yakalayabileceğim, beraber olabileceğim en iyi erkek diye düşünmesi gerekiyor. Siz kadının peşinden koştuğunuz zaman bunu kadın düşünmüyor. Geçen birisi yine bir, bir genç kızlarımızdan biri şey yapmış, nedir o, yorum yapmış şey, e, er, kadınlar erkeklerin peşinden koşmaz. Tamam mı? Siz bir kadının peşinden koşarsanız o ilişkiden bir cacık olmaz. Onu söyleyeyim size. Genelde olmaz. Bu tabii yüzde yetmiş, yüzde seksen. Tamam mı? He, girersiniz, e, bir beraberliğe başlarsınız. Ondan sonra nasıl yönettiğiniz de tabii ki önemli. Ama genel olarak bir cacık olmaz. Yok şey, kadınlar erkeklerin peşinden koşmazmış. Bir kadının sizin peşinizden gelmesi lazım. O ilişkinin sağlam, istediğiniz gibi bir kadınla beraber olmak isti- istiyorsanız kadının sizin peşinizden gelmesi lazım. Sizin, sizin de olan, sizinle bir beraberliği istemesi lazım. Bu, bu erkek benim için bir erkek, iyi bir erkek diyebilmesi lazım. Yani mutlaka sizinle beraber olma iste-, istemesi lazım. Bunu istemediği sürece ilişkilerden bir cacık olmaz ve zorlanırsınız. Çok zorlar sizi. Hep, hep bir şeyler vermek zorunda kalırsınız. Erkekler bunu maalesef anlamıyorlar. Ben bunu onlarca, yüzlerce kez yaptım arkadaşlar. Bir kadının illaki sizinle beraber olmak istemesi lazım. Yoksa, yoksa o ilişki çok zor olur. Bir şey de olmaz o ilişkide. O yüzden kadınlarla görüşün. Belli bir şeyler yaşandıktan sonra kadınları ilişkiye zorlamayın. Geri çekilin. Geri çekilin dediğim, bekleyin. Sizinle ne kadar etkileşime girmek istiyor? İlişkiyi nasıl devam ettirmek istiyor? Size ilişki, ilişki istiyor mu sizde? Yatırım yapmak istiyor mu? Bunları görün.
Tamam mı? Ondan sonra o kadını, o kadını değerlendirin ve ilişkiye girin. Ve ilişkide de ve ilişkide de kadının ilişkiye yatırım yapmasını sağlayın. İlişkiye giriyorlar. Benim kariyerim e, bir şey, bir numara. Tamam mı? Bu kadından fazla bir şey olmaz. Söylüyorum size. Kariyeri, kariyerini bir numaraya koyan kadından bir halt olmaz. Siz iki numara, üç, üç numara, dört numaraysanız, hatta genelde iki numara bile değilsiniz. Üç numaraya koy. Birçok erkekle konuşuyorum, hep aynı şey. Abi kendimi üçüncü planda hissediyorum, dördüncü plan. E, böyle bir ilişkiyi neden devam ettiriyorsun ki? Bir kadın sizi bir numaraya koymuyorsa o ilişkiden bir cacık olmaz. En büyük problemlerden biri bu. Çok istiyorum bu kızı. Hayır, onun seni çok istemesi lazım. Geldiğimiz hipergaminin hortladığı bir zamanda artık onun seni çok istemesi lazım. İşte bu erkek, bununla beraber olup olmak istiyorum demesi lazım. Yoksa ilişkilerden bir halt olmaz. Olmuyor da. Görüyorsunuz. Evlilikler, ilişkiler bir ayda bitiyor, bir haftada bitiyor. Ya eskiden bir senede şey mi bitiyordu? Nedir o? Evlilik mi bitiyordu? Şimdi illaki istiyorum bunu. İlla. Benim arkadaşlarım var. İlişki, evlilikleri devam eden arkadaşlarım var. Hepsi, hepsi nedir o? kırk yaşında şey, bembeyaz. Saçlar bembeyaz. Neden? Hep sıkıntı. Hep, hep kadının isteklerini yerine getirmekle uğraşıyorlar. Kendi hayatlarını yaşayamıyorlar. Yani kendi hayatları dediğim istedikleri mutlu olunan bir hayat yaşayamıyorlar. Hep kadını mutlu etmeye çalışıyorlar. Tabii ki böyle bir ilişkiye girdiğin zaman, iyi bir kadınla ilişkiye girdiğin zaman şey olman lazım. Adaletli olman lazım. Lider olman lazım. Erkek, erkek olman lazım. Bunlar da çok önemli tabii ki. Ama genel olarak gördüğüm problemlerden yani en önemli, en önemlisi bu. O yüzden kadınların peşinden koşmaktan vazgeçin arkadaşlar. Kadınları sizin peşinizden gelme, kadınların sizin peşinizden gelmesini sağlayın. Aralarından en, en iyisini seçin. Şimdi diyeceksin ki abi e, zaten doğru dürüst bulamıyoruz. Yani doğru dürüst bir hatun bulamıyorsan iş olsun diye şaklaban olduğun bir ilişkiye girmek zorunda değilsin. O ilişkiye yapacağın yatırımı kendine yaparsın.
E ne zaman olacak? Ne bileyim ben, kristal şeyim yok. Nedir o? Sonuçta hayat bu. Sen kendini geliştireceksin. Bir işe girdiğin zaman, bir iş kurduğun zaman da e, bir sene sonra para kazanacağını bilmiyorsun. Ama ama doğru olan şeyleri yapıyorsun ve şeyi, olasılığı yükseltiyorsun. Sen de kendini geliştir, geliştirerek, tamam mı? Bu işte maddi konudan olur, iş konusunda olabilir. Tamam mı? Manevi, duygusal kontrol. Ona göre şeyleri öğreneceksin. Nedir o? E, kadın erkek dinamiklerini öğreneceksin ki bu kanalda anlatıyorum. altı yüz tane video yapmışım. Bu altı yüz birinci video. Tamam mı? Onları seyret. Ondan sonra e, kararını verirsin. Neyse, çok uzatmayayım olayı. Aylar sonra tekrardan görüştük. İnşallah bundan sonra yüz yüze daha çok video çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.